Bir, bir parça sıkıntı oldu sanki be. Of. <laughs> Adamın bacak gitti. Bacak mı?
Yüzlerce yıllık bir şeye göre bayağı iyi durumda görünüyor.
Hayatı kaydı lan herifin.
Evet. Bu harabeler Avery'nin döneminden. Sam, baksana.
Bu Christopher Condent'ın mührü, Kızgın Ejderhanın kaptanının Avery'nin döneminde Madagaskar dışında faaliyet gösteriyor.
Yanlış yere atladım. Nasıl öleyim?
Belki de Avery korsan kaptanları topluyordu. Ama ne için? Gözlem için mi? Bu hiç mantıklı gelmiyor.
Evet, gelmiyor.
Belki de her kaptan bir kuleden sorumluydu. Ve kulelere adam tahsis ediyorlardı. Mevzu her neyse, turumuzun son durağının burası olmadığı kesin.
Buradan daha üste mi tırmanılacak acaba? Çünkü buradan diğer kuleye bakacağım dediniz de diğer kule yok. Hatta buradan bir bok gözükmüyor. Volkan yönüne gideceğim. E, volkan bura. E tamam, arabayla atlayıp devam edeceğiz.
Bu vinç için büyük planlarım var.
Arabayı merdivenlerden mi çıkarayım? Arabanın vincini kullan. Ne yapacağız oğlum arabayı çıkarıp? Bence siz benimle dalga geçiyorsunuz. Ya arabayı niye oraya çıkarıyoruz abi? Evet, benim kafa basmadı ama öyleymiş.
Ah, işte bu iş görür.
Benim kafa basmadı ama öyleymiş.
Hop, hop, hop.
Aha.
Pekala, eğlenceli görünüyor.
Göründüğünden daha dik. Tamam, hazır mısın?
Dene bakalım.
Yine telefonuma, mikrofonuma şey attım ya, tekme attım. Çek beni, çek çek çek.
Hadi başlıyoruz. Yavaş. Yavaş. Gördüğün gibi Salih, vinç aldığımıza değdi.
Bir tepeyi aşabildik. Bence parasını pek çıkaramadı gibi.
Yani henüz değil. Küçük galibiyet bunlar.
Evet tamam, ben büyük olanları kapıyorum.
Gözleriniz bayram etsin beyler.
Vay canına.
Olağanüstü.
Hiç ilgimi çekmedi. Çamur deryası.
Baskıcı bir hükümetten çok uzaklara kaçıp varlıklı bir korsan olarak buraya geliyorsun.
Ha, <laughs> zavallı mal. Tek istediğim şey huzur içinde öldürmek ve yağmalamak.
Hayır, hayır, özgür bireyler olarak yaşamaktı.
Yani toplumdan uzaklaşmak için bir yer seçecek olsaydın aklına burası gelmezdi herhalde.
Bu volkana ulaşmak ne çok zamanımız aldı.
Sabır, Peter, sabır. O korsanlar buraya nasıl geldiler biliyor musun? İngiltere'den başlayıp Brezilya'ya yelken açtılar ve ardından Atlantik'e dönüp Güney Afrika'ya geçtiler.
Sam.
Ve bunların hepsini de kağıtla, taslaklarla ve yıldızlara bakarak çözdüler.
Hey, eski bir denizciye denizin inceliklerini öğret.
Demek istediğim buraya bayağı kolay geldi.
Öyle mi? Ha, yine de epey bir uzun sürdü.
Atla bakayım ne oluyor.
İnip etrafa bakacağım.
Bana parlak bir şeyler getir.
Atlayasım gelmedi. Bence şu taşlar çok tutunulabilir duruyor ya. Buranın üstüne çıkmama gerek yok mu? Zaten çıkmanın da bir yolu yok herhalde ya.
Ben hazırım.
Buraya inisim hiç gelmiyor ya.
Ay aksi.
Aa, şuna bakar mısın?
Dur, dur.
Oradalar. İşte
Durum nedir?
askeri kıyafetler dolanıyor.
Nadir'in adamları mı?
Evet.
Ah siktir ya.
Yine burayı şey yapıyorlar, dinamitliyorlar.
Anlaşılan eski bir güvenlik karakolu bulmuşlar.
Ama yanlış olanı değil mi?
Bu iyi haber.
Yani bir de kötü haber var.
Volkan'a giden tek yol oradan geçiyor.
Aman be, sıçtık. Tepelerine bineceğiz yani.
Planın nedir Nathan?
Siz bana uyun yeter.
Ne demek siz bana uyun yeter? Arabayı kenara park edeyim, ben hepsini stealth avlayayım geleyim. Çekelim kenara arabayı. Var mı öyle bir ihtimal? Yasin'im hoş geldin bebeğim. Ki zaten Yasin buradaydı değil mi? Abi siz niye geliyorsunuz? Şşş. Bence bu karakolu ben tek başıma avlarım.
Durum nasıl? Zımbırtıları bağladın mı? Her şeyi hazırladım. Nadine onay verdiğinde patlatalım. Güzel. Mekan boş gibi. Hemen işi bitirip gidelim buradan.
Şşş.
Kıpırdama. Şu tarafta. Sanırım kıpırdanma var.
Helal lan.
Sana diyorum.
Şşş.
Tepede kaç kişi olduklarına bir bakalım. mister Pokerface iyiyim balım. Balım sağ olasın, sen nasılsın? Ya almışken bunu alayım ya madem, ne yapayım. Evet, önüme bakmazsam olacağı bu. Şşş. Aa, gözlüklerim renk körlüğüne engel değil. Bunlar e, şey normal gözlük. Bende görme bozukluğu var ekstradan. beşe beş buçuk mu ne o şekilde on, onlar için takıyorum ben gözlüğü. Maalesef renk körlüğü üzerinde herhangi bir etkisi yok gözlüklerin. Ki e, bildiğim kadarıyla renk körü gözlükleriyle normal göz bozukluğu aynı anda giderilmiyor. Ne yazık ki. Şunun tepesinde sniper var. Oğlum kampın içinden geçtik ya. Tamam. Son adam sniper galiba. Hmm.
Abi nasıl sniper'sın sen? Kulaksız sniper mı? İnsan seslerden yana rahatsız olur da der anasını satayım. Burada ters giden bir şeyler var. Aa, Rigbo hoş geldin. Ozan Kurt'un on dokuzuncu ayı. Ozancım, e, subscriber olup yayınımızı desteklediğin için teşekkür ederim paşam. Aramıza hoş geldin. Ee, galiba aldık map'i. Abi keşke pistolün yerine şey alınsa ya. Silah alınsa. Sanırım aldık herifleri. Hem de hepsini stealth'te aldık. İlk yerde bir kişi mi kaldı? Nerede paşam ilk yer? Ha şu herifi diyorsun. Sanki eşimin peşinde koşuyorum anasını satayım. Görüşürüz.
Tamam. Sanırım temiziz.
Rafe ve Nadine'in onlarca adamı etrafta dolaşıyor olmalı. Hazineye şans eseri bile denk gelebilirler.
Araçla mı gitmek zorundayız? E neyse gidelim de arabayı alalım madem. Aa, sevdiğin bir kız seni de seviyorsa ne yaparsın? Sevinirsin kanka. <laughs> Ne yapmayı arzu ederdin?
Hangi takımlısın? Dostum ben takım tutmuyorum. Yani iyi oynayan kazansın kafasındayım. Futbolla hiç alakam yok. Öpersin ya. Ee, Deniz Alp ben öpeceğim seni. Neden? Çünkü futbol ilgimi çekmiyor. Birbirimize açılamıyoruz kızla. E kanka medeni cesaret, git konuş, ucunda ölüm yok ya. E git konuş, varsa onda da bir şeyler bir şeyler olur, yoksa yapacak bir şey yok. Arabanın kendi kendini temizleme özelliği varmış anlaşılan. Biz çıkarken her yer çamurdu.
Tanrı aşkına, bu korsanlar altyapı konusunda sınıfta kalıyorlar.
Peki buradan nasıl tüyeceğiz?
Yani köprüyü aşağı indireceğiz. Çamur sıvı mıdır? Yarrağımı sıvıdır bu arada. Ya Denizel tartışacak konu var ya. Çamur sıvıysa ne, sıvı değilse ne. Ayrıca sıvı değil de neyse.
Hadi hadi. Biri gitti, biri kaldı.
Deniz Alp bozdu ki, kesinlikle bozdu ya. Deniz Alp çöptür ya. Deniz Alp çöptür abi. Deniz Alp report acayip bozdu Deniz Alp. Arkadaşlar çamur katıdır. Ya ne bokunsa ne bokun, bana ne ya? Aa deli mi ne? Uncharted dört oynuyoruz amına koyayım, çamurun şeyini tartışıyoruz ya.
Ha, vinç yine iş gördü sanırım.
Çamurun homojenliğini tartışıyoruz.
Değil mi?
Ben vinç almayalım demedim ki. Benim tek amacım kazıklanmamak.
Aa, ben anladım. Sıfır I Q'luları da Deniz Alp tiydiriyor benim üstüme ya.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ağzıma çamur girdi.
Yani biri daha böyle saçma sapan bir sebepten tartışma başlatırsa, hani Deniz Alp hariç o kişiyi çok feci halledeceğim.
Sully, Nadine'i ne kadar tanıyorsun?
Niye ki?
Düşündüm de belki onu arayıp tetikçilerini geri çekmesi için ikna edersin ha?
Heh. Hah.
Peki ya herifin verdiğinden daha büyük bir pay?
Hayatımda gördüğüm en boş insanları Twitch'te tanıdım ya.
Hayır. Nadine için işler öyle yürümüyor. O daha çok para peşin, kırmızı meşin türünden bir paralar arıyor. Yani avantaj sahibi olan Bakın.
Deniz Alp üstüne alınmasın ya da siz.
Shoreline.
Görünüşe göre her şeylerini ortaya koymuşlar.
Ve bulutlarında son derece yakın durum.
Evet, orada ralli yapıyorlar. Lan ne kadar boş varsa bana geliyor ya lan.
Ya hazineyi çoktan buldularsa?
Bak mekanın altına su Eğer bulmuş olsalardı şu an hala arıyor olmazlardı.
Başta ben olmak üzere ne kadar boş varsa burada diyeceğim şimdi de neyse.
Evet.
Ben alındım vallahi. Ya sen niye alınıyorsun?
Evet.
Boşa katlanamıyorum.
Hey Sam, sana bir şey soracağım. Hapishanede zamanını neyle harcadın?
Abi tahta elementtir tabi.
Ha, bilirsin. Çoğunlukla kitap okudum. Gardiyanlardan biri iyilik meleği kesilip bana sürekli kütüphaneden kitap getiriyor.
Neler okudun?
Tarih, e, özellikle de Avery ve diğer korsanlarla ilgili her şey. Ne olur ne olmaz diye.
Doğru.
Kitap okumak dışında da şınav çekiyordum, sigara içiyordum ve bir de rakip çetelerin kavgalarından uzak duruyordum. Düşünecek bolca vaktim var. Hepsi neredeyse bu kadar.
Ha siktir!
Pardon, pardon. Güzel araba. Seni beni yarı yolda bırakma. Madem sana iyilik yapan bir gardiyan vardı, neden onunla bize haber ulaştırmadın?
Aa, denedim. Bir mektup göndermesini istemiştim. Senin posta kutuna.
Bana bir şey gelmedi.
Müdür muhtemelen mektubu gördü. O sıra çok fena yakalandım. O gardiyanı da bir daha hiç görmedim.
Tanrım.
Ama müdür beni Alcazar'la aynı hücreye koyunca intikamım acı oldu. Müdür olacakları ihtimale katmamıştı.
Ay ne yolculukmuş, bitmedi ya.
Ne diyeceğim? Aklıma geldi de aslında Alcazar'la yirmi otuz yıl önce iş yapmıştım. Siz ikinizle tanışmadan önceydi ya.
Hadi canım. Peki nasıl hala hayattasın?
Şey, o zamanlar kesinlikle böyle biri değildi. Suç dünyasının basamaklarını tırmanmaya çalışıyordu. Onun patronuna Japonya'dan kaçırmayı başardığım birkaç gravürü satmıştım. Adam şogunlarla ilgileniyordu. Alcazar da arabulucuydu.
O zamanlar nasıldı peki?
Tatlı dilliydi ama... Oh, oh. Bence Shoreline bir şey bulmuşa benziyor. Yavaşça.
Tamamdır.
Ne bitmez yolculukmuş arkadaş ya. Önce bir tepeye çıkıp bakayım da. Evet, oraya gideceğiz. Oraya nasıl gideceğiz? E buradan bir yere gidiş yok. Geri dönüp yardıracağım galiba. Ay ne bitmez yolmuş be. Vallahi.
Tamam. Lütfen ne konuştuğumuzu hatırlatır mısınız?
Aa, evet, yani tatlı dilliydi ama gergindi. Sanki en ufak anlaşmazlıkta patlayacak gibi.
<laughs> Görünüşe pek de değişmemiş gibi ha?
Paramı alıp oradan hemen.
Dinle, korsan bir bara girmiş.
Aha, evet.
Ve kıçının çatalından bir dümen çıkıyormuş.
Sonra?
Barmen demiş ki, dostum dümen ne ayak? Korsan da şöyle demiş. Aa, bir dümen peşindeyim. <laughs> Ah, süper.
Bir baksanıza beyler.
Seni...
Bu da ne?
Ee, sanırım geriden bir günlüğe kaydetmek gerekiyor.
Harika.
Bu nasıl espriydi? Anlamadım ki.
Vay anasını. Muhtemelen oradan bütün kral koyunu görebiliyorsun.
Evet, işte şehir tam orada.
Ve işte Nehir Vadisi de orada.
Hey beyler, tepenin hemen ötesinde bir kule daha var.
Shoreline askeri var mı peki?
Bilemiyorum.
Abi biraz zoom yaparsak görebiliriz ki her yer bu kulelerden dolu.
Tanrım. Nathan!
Yanlış bir karar vermişim anlaşılan. Ay bir dahaki sefere yürüyerek inmeyi deneyeceğim.
Bir baksanıza beyler.
Bu da ne?
Harika.
Tepesindekini almış mıyımdır? Almadıysam da aldırış etmiyorum açıkçası. Gel. Bence aldım saydı ya. Geçen öyle oldu. Ben dangalak gibi atlayıp öldüğümde gittiğimde toplanabilir yoktu.
Hey beyler, tepenin hemen ötesinde bir kule daha var.
Shoreline askeri var mı peki?
Bilemiyorum. Tamam, görünüşe göre önce biz gelmişiz.
Hadi mekanı kolaçan edip yola devam edelim. Hey Nathan, sence köprünün olayı ne?
Evet, şimdi de köprüyü indirmek gerekiyor.
Buraya ait değil gibi. Ama evet, korumak istedikleri bir şey varmış ki çekme köprü dikmişler.
Mesela korsan hazinesi mi?
Belki de...
Save alıp ufaktan şey yapalım. Ufaktan salalım. Bana bu kadar korsan macerası yetti. Burası değildir, bir save alıp şey yapalım. Yarın devam edelim. Ya da daha sonra. Çünkü harbiden laptopumun şarjı da bitiyor. Bitiyor. Ben baydım. Koşmaktan baydım arkadaş.